Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Sadece testler kalacak. Testleri de daha sonraki videolarda çözeceğiz. Hepsini daha önce söylediğimiz gibi beraber bitirmeyi planlıyoruz. Şimdi 2.6 ve 2.7'yi çözeceğiz bugün. Önce açıklamalı çözümlerimize bir başlayalım. Burada 3 tane kuralımız var. 3 kuralı da bir inceleyelim. Daha sonrasında rehber soruya bir bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci kuralımız şöyle. Burada bir dik üçgen var. Dik üçgende biliyorsunuz ki en meşhur Pisagor bağıntısı. Şimdi Pisagor bağıntısı şöyle der. 90 derecenin karşısındaki kenar hipotenüstür. Hipotenüs. Ve en uzun kenardır arkadaşlar. Hipotenüsün karesi yani A'nın karesi eşittir B'nin karesi ile C'nin karelerinin toplamlarına. Bu Pisagor bağıntısıydı. Peki ben bu A açısını biraz daraltırsam, yani 90'dan küçük bir açı yaparsam A açısını, karşısındaki A kenarı da biraz küçüleceğinden dolayı şöyle bir bağıntı çıkar ortaya. Bakın, eğer ki A dar açıysa yine Pisagor bağıntısı gibi başlıyoruz. Yani A kare eşittir demiyoruz bu sefer. Yine B ile C'nin karelerini alıp toplayacağız. Fakat burası dar açı olduğu için A'nın da küçüleceğini söylediğimizden dolayı A'nın karesi de küçük olmalıdır diyeceğiz. Eğer ben bu 90 derecelik dik açıyı geniş açı yaparsam bu sefer yine Pisagor gibi yine başlıyorum. A kare eşittir B kare artı C kareydi normalde ama yine eşittir koymuyoruz. Burası geniş açı olduğunda A da biraz daha büyümüş olacak. Yani daha uzun bir kenar olacağı için A'nın karesi de büyüktür olmalıdır. Bu ikinci kuralımızdı. Bu da üçüncü kuralımız arkadaşlar. Bunların hepsinde yine üçgen eşitsizliği var. Yani şöyle A'yı ortaya aldığınızda B ile C'nin farkının mutlak değerinden büyük, B ile C'nin toplamından küçüktür A sayısı. Yine üçgen eşitsizliği yapacağız. Şimdi gelelim rehber sorumuza. Bak, eğer burası 90 derece olsaydı 6, 8, 10 özel dik üçgenden direkt cevabı bulabilirdik. Ama ne demiş? ABC üçgeninde MABC yani B açısının ölçüsü 90 dereceden büyük. Ben şöyle gösteririm genelde. 90 artı dersem yani 90'dan daha büyük olduğunu ifade eder. 90'dan büyükse bu bir geniş açı olmalıdır. Şimdi öncelikli olarak üçgen eşitsizliği yaparsak 8 eksi 6'dan 2 ile 8 ile 6'yı topladım 14. 2 ile 14 arasında değerler alabilir x tam sayısı. Ama burası 90'dan büyük olduğu için x karede büyüktür diyeceğiz. 6'nın karesi ile 8'in karesinin toplamından. Burası 36, burası da 64'tür. Topladığımızda 100'ün Pardon, 10'un karesi yani 100 olduğunu görürüz. Şimdi neyin karesi 100'den büyüktür? 10'un karesi. O zaman x 10'dan büyüktür diyebiliriz. 10'dan büyük ve 2 ile 14 arasındaki değerler. X'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diye sormuş. O zaman 11, 12 ve 13 olmak üzere toplamda 3 tane tam sayı değeri vardır arkadaşlar. Doğru cevabımız 3 olmalıdır. Evet, 11, 12, 13. Bakın burada da aynı şekilde çözümü yapılmış. Evet, devam ettik birinci soruyla. ABC üçgeninde MA yani A açısı 90 dereceden küçük ve dar açıdır. Burası 90 eksi diyorum. Yani 90'dan küçük olduğunu ifade eder. Yine x'in karesi küçüktür diyeceğiz bu sefer. Şimdi dar açıysa küçük, geniş açıysa büyük diyeceksiniz. 4'ün karesi ile 6'nın karelerin toplamından küçük. Yani x kare. Şimdi buradaki 16 4'ün karesi, 36'da 6'nın karesi toplarsak burası ne geldi arkadaşlar? 52 gelecektir. Neyin karesi 52'den küçüktür? Mesela 7'nin, 6'nın, 5, 4, 3 diye gider arkadaşlar. Bir de burada ne yapmamız lazım? Üçgen eşitsizliği yapmalıyız. 6'dan 4'ü çıkartırsam 2, 6 ile 4'ü toplarsam 10 gelir. O zaman bak x'in en büyük tam sayı değeri. Şimdi 2 ile 10 arasında ve aynı zamanda şuradaki koşula da uygun olacak. Yani x kare küçüktür 52 koşuluna uygun olan en büyük tam sayı değerimiz de 7 olmalıdır. Yani doğru cevap Ceyhan olacaktır. İkinci soru. ABCD dörtgeninde BAD yani A açısı 90'dan büyük, geniş açı 90'dan büyük. Buraya x diyelim. AB'yi 3, AD ile BC'yi 6 cm, CD'yi de 2 cm vermişler. Yukarıda verilenlere göre BD'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaç santimetredir? Öncelikli olarak üstteki üçgene birinci üçgen dersek, alttakine de ikinci üçgen diyelim arkadaşlar. Önce bir üçgen eşitsizliği uygulayalım. Birinci üçgende ve ikinci üçgende diyelim şöyle. 6'dan 3'ü çıkartırsam 3 ile topladık 9. İkinci üçgende ise 6'dan 2'yi çıkartıyorum. 6'dan 2'yi çıkartıyorum 4. Topladık 8. Bunları hani bir önceki videoda yapmıştık ya, küçüklerin büyüğü ve büyüklerin de küçüğü alınacaktı. 4 ile 8 arasında çıktı çözüm kümemiz. Ama buradaki MBAD yani A açısı geniş açı olduğu için üstteki üçgende yine Pisagor'a benzeyen kuralı uygulayacağız. Geniş açı olduğunda büyük diyorduk. X kare büyüktür. 3'ün karesi ile 6'nın karesinin toplamından. Burada 36, burada 9 olduğu için toplarsam 45. Neyin karesi 45'ten büyüktür?
6'nın karesi 36 yapar. O zaman 7'nin karesi, 8'in karesi, 9'un karesi diye bu devam edecektir. 4 ile 8 arasında olduğu için x'e verebileceğim tek bir değer vardır. O da 7'dir arkadaşlar. BD'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı da sadece 7 olduğu için cevap Adana olmalıdır. Evet, geldim 3. soruya. Şekilde verilen kapta A, B, C, D'ye, C, D'de E, F'ye paralel. A, B, bak şurası, E, F ve C, D. Bunların üçü birbirine paralel. BC'nin 12, ED'nin 15 olduğu verilmiş. ABC yani ABC. Şurası 90 dereceden büyük. DEF de bak DEF bu açıda 90 dereceden büyükmüş. Geniş açıymış bunlar. Olduğuna göre kabın içinde B noktasından D noktasına ve E noktasından C noktasına kadar yerleştirilebilen iki farklı pipetin uzunlukları toplamının en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada bir Z kuralı var. Bakın şöyle geldiğimizde burada 90 dereceden büyükse aynı şekilde bu C açısı da 90 dereceden büyük. Burada da bir Z kuralı var. Ters Z diyebiliriz buna da. Şöyle. Burada aynı şey. Şunları silelim. Bunlar çok fazla şey yapmasın. Burada Z kuralını gördünüz değil mi? Ona göre soruya devam edeceğim. Z kuralından 90'dan büyük. Yani burası 90'dan büyükse zaten burada 90'dan büyüktür. Aynı eşit açılardır. Şimdi BD kenarına X, CE kenarına da Y dersek. Bak şimdi iyi izle. Burası 12, burası da 15. O zaman X her halükarda 12'den büyük, Y de her halükarda 15'ten büyük olmalıdır. Zaten CD kenarı bana verilmemiş. CD kenarı olsa olsa minimum yani 1 olamaz da belki 2 olur, belki 3 olur, belki 0.5 de olabilir. Yani 1 de olabilir, pardon 1 de olabilir. O zaman şimdi bunları taraf taraf şöyle alt alta yazalım. Taraf tarafa topladığımızda x artı y iki pipetin toplamı 27'den büyük olmalıdır. O zaman bak buradaki x artı y zaten benden istenilen farklı C noktasına kadar yerleştirip iki farklı pipetin uzunlukları toplamının en küçük tam sayı değeri istenmiş. O zaman bunlara verebileceğimiz en küçük tam sayı değeri de 28 C şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Bakalım bir hatamız var mı? Bu 12'den büyük, bu da 15'ten büyük olacak. Yani ben buna 13, buna da 16 veremem. Toplarsan 29 yapar. Evet ama bunların tam sayı olduğunu söylememiş. Yani sen buna 12,5, buna da 15,5 versen 12, 15 daha 27, buçukları toplarsan 28 yapar.
Ama tam sayı demiş olsaydı evet buna 13, buna da 16 vermek zorundaydık. Cevabı bir kontrol edelim. Evet. Üçüncü soru Ceyhan doğru 28. İkinci soru Adana. Birinci soruda zaten Ceyhan'dı. X'in en büyük tam sayı değeri 7 idi. Evet doğru. Geçelim son sayfamıza. Yine açıklamalı çözümümüze bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki ABC büyük üçgene odaklandığımızda A kenarı B ile C'nin toplamından küçük. B ile C'nin farkından mutlak değer içerisine almamız gerekir. B ile C'nin farkından büyük olmalı. Yani A ortada, B eksi C solda, B artı C sağda. Bir de küçük üçgende yani BDC üçgeninde yine A kenarı X ile Y'nin toplamından küçük, X ile Y'nin farkından büyük olmalıdır. Fakat şimdi bak buradaki sence C kenarı mı daha uzun yoksa X kenarı mı? Tabii ki de C kenarı daha büyüktür. Değil mi? Şöyle ters yazalım. X küçüktür C'den. Aynı şekilde B mi daha uzun, Y mi? Tabii ki de B daha uzundur. O zaman Y daha kısadır. Bunları taraf tarafa toplarsak X artı Y küçüktür B artı C olur. Buradan da bunu elde ettik. Şimdi bak A kenarı en küçükleri. Şurayı iptal et. Burayı görme. A kenarı en küçükleri. Şunların ortak çözümünü yapıyorum şu an. Şimdi X artı Y mi B artı C mi daha küçüktür? Bak buradan elde etmişiz. X artı Y küçük. B ile C'nin toplamı da daha büyüktür. Yani şöyle yapacaksın bak. Başka bir taktik daha var. Daha kolay ve daha basit. Hemen siyahla yazıyorum. Bu A kenarı en küçükleridir. En alttaki. Şimdi bir üste çıktığında X ile Y gelir. X artı Y. Bir daha yukarıya çıktığında, bir üstüne çıktığında C ile B'nin toplamı gelir arkadaşlar. O zaman B artı C de en büyükleridir. Bak buradaki gördüğün gibi kuralı da zaten buradan bulmuşlardır. Yani bu bir nevi sağlaması ispatı diyebilirsin. A küçük, X artı Y küçük, B artı C en büyükleri gibi düşünmeliyiz. Şimdi soruya geçelim, rehber soruya. D noktası ABC üçgenin iç bölgesindedir. Tamam, bu iç bölgesinde olacak zaten. AB'yi 7, AC'yi de 9 birim vermişler. Olduğuna göre BD X olsun, DC Y olsun. Yani X artı Y toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç birimdir? Şimdi biz buraya A mı demiştik hani şeyde açıklamalı çözümde. A küçüktür X artı Y, o da küçüktür 7 artı 9. Yani ne geldi buradan? X artı Y küçüktür 16 geldi. Zaten benden X artı Y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri istenmiş ya. Burada da X artı Y var. Neyden küçük? 16'dan küçük. O zaman biz buna en büyük 15 veririz. Doğru cevabımız 15 birim olmalıdır.
Çözümünü kontrol ettiğimizde evet en büyük tam sayı değeri 15'tir dedik. Geldim birinci soruya. D noktası yine ABC'nin üçgeninin iç bölgesindedir. 5, 8, 6 verilmiş. BD yani X, DC, Y. Burası X, burası da Y olsun. X artı Y toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yine bak basit düşün. 6 küçüktür X artı Y, o da küçüktür 5 artı 8 diyeceğiz. 5 ile 8'i toplarsak 13. O zaman X ile Y'nin toplamı 6 ile 13 arasındaki bütün tam sayılar olabilir. Yani 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 olabilir. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 6 tane tam sayı değerimiz vardır arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Devam ettik ikinci soruyla. Yine D noktası ABC üçgeninin iç bölgesindedir. 5, 4, 3 verilmiş. Buna göre verilenlere göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi yine buraya A diyelim mi? Hani bildiğimiz kuralı uygulamaya çalışıyoruz. Anladığım dilden devam etmeye çalışıyorum. Şimdi bu üçgene şuradan bakman lazım. Bak buradan bakan biri için düşün. Hani normalde şu üçgen bu şekildeyken ya da şöyleyken açıklamalı çözüme bakalım. Bak burası düzgün şekildeydi. A sonra x artı sonra B ile C geliyordu. Ama sen burada bakış açını değiştirmen gerekir. Bakış açısını şuradan bakan bir insan için düşün. Neyse daha fazla uzatmayacağım. A küçüktür 4 artı 3 yani 7 yazabilirdim de yazmadım. Sonra da 5 artı x diyeceğiz. Şimdi benim A ile hiçbir işim yok ki. Zaten bu A'yı ben kendim yazdım. Soruda A gibi bir bilinmeyen vermemiş. Hiç burayla ilgilenmeye gerek yok. 7 küçüktür 5 artı x diyeceğiz. 5'i karşıya atarsak 2 kaldı. 2 de küçüktür x'ten. Yani x 2'den daha büyük. O zaman senin burada x'e verebileceğin en küçük tam sayı değeri de 3 olacaktır. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Ve geldik 3. soruya. Bakalım ne vermiş? Ahmet kenar uzunlukları 36, 45 ve 50 metre olan üçgen biçimindeki bir bahçenin iç bölgesindeki bir noktaya bir direk dikip bahçenin herhangi iki köşesinden bu direğe birer sıra tel çekmek istiyor. Buna göre bu tellerin uzunlukları toplamının en büyük tam sayı değeri kaç metredir diye sormuş. Şimdi bu nereye çektiği belli değil arkadaşlar. Belki şuradadır, belki buradadır. Hani hangi kenara, hangi köşeye yakın olduğu belli değil.
iç bölgesindeki bir noktaya demiş. Bak herhangi bir nokta gibi düşün. Bir direk diktin. Bahçenin herhangi iki köşesinden bu direğe birer sıra tel çekeceksin. Yani bu teli şöyle düşünmelisin. Buradan şuraya çek. Buradan buraya çek. Tamam mı? Canın isterse buradan buraya da çekebilirsin. Bunlardan herhangi ikisi olacak. Toplamının en büyük tam sayı değeri isteniyor. Şimdi ben hangi ikisini çekersem şöyle harflendireyim. 1, 2, 3. Ya da 1, 2, 3 demeyeyim. Şöyle diyeyim. X, Y ve Z diyelim. Şimdi daha iyi oldu. X ile Y'yi mi çekersem daha uzun olur? X ile Z'yi mi yoksa Y ile Z'yi mi? Şimdi bak buna göre bir çözüm üretelim. 36'yı ele alırsak ben X ile Z'yi çektiğimi düşünüyorum ilk başta. 36 küçüktür X artı Y, o da küçüktür 45 artı 50'den 95. Tamam mıyız buraya kadar? Eğer ki 45'i alırsam en küçük kenar olarak 45 küçüktür. Bu sefer X ile Y'yi çektiğimi düşünüyorum. Yani X artı Y. Geriye kimler kaldı? 30 ile 36 ile 50 kalır. Onlar da 86 yapar. Eğer 50 santimetreyi alırsak bu sefer Y ile Z'yi çektiğimizi düşünüyoruz. Y ve Z kenarlarını. Bu sefer 45 ile 36'yı toplarsam 70, 81 gelecektir. Toplamada bir hata var mı? Yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar hangisi daha mantıklı? Bence en üstteki ilk yaptığımız daha mantıklı. Neden? Çünkü burada 95'ten küçük en büyük 94 varken buraya 85 düşer. Buraya da 80 birim düşecektir. O yüzden bu tellerin uzunlukları toplamının en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulduğu için doğru cevap 94 Edirne olmalıdır arkadaşlar. Yani sen gidersin bu direği tam şuraya bir yere çekersin. Buradan çektiğin kenarlar daha daha uzun olacaktır değil mi? İşte bunu üçünü yaparak daha net, daha rahat görebiliriz. Evet, üçüncü sorunun cevabını Edirne dedik. Şöyle hemen bir kontrol yapalım. 3 Edirne doğru. İkinci soru Ceyhan, en küçük tam sayı değerimiz 3 doğru. Ve birinci soruda zaten A seçeneğiydi. O da doğru arkadaşlar. Bakalım birinci sorudan emin değilim. Ne yapmıştık buraya? B ile D'nin alabileceği. Evet, 6 tane farklı tam sayı değerimiz vardı. Doğru arkadaşlar. Evet, böylece ikinci bölümünde sonuna geldik. Yani rehber köşe taşı sorularının sonuna geldik. Tabii buradaki tarama testlerini de beraber bir sonraki videoda çözeceğiz arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.